Antik dünyada bir lanet, bir insanın hayatını sessizce bitirebiliyordu. Ama bu gerçekten doğaüstü bir güç müydü? Yoksa korkunun yönettiği bir sistem mi? Selam dostlar. Bugün sizlerle antik çağda lanetlerin neden bu kadar etkili olduğunu konuşacağız. Antik toplumlarda insanlar yalnızca tanrılardan değil, lanetlenmekten de korkardı. Çünkü lanet, görünen bir tehdit değildi. Ne zaman ve nasıl etki edeceği bilinmezdi. Bu belirsizlik, korkuyu daha da büyütürdü. Lanetler çoğu zaman sözle kalmazdı. Taşlara, metallere ya da kil tabletlere yazılırdı. Bu yazılar mezarlara, tapınak yakınına ya da gizli yerlere bırakılırdı. Amaç, lanetin sürekli aktif kalmasıydı. Yazı orada durdukça etkisinin devam ettiğine inanılırdı. Gözden kaçan önemli bir detay şudur. Lanetler genellikle gücü olmayanların silahıydı. Mahkemede hakkını alamayan, karşısındakine zarar veremeyen insanlar, çözümü görünmeyen bir saldırıda bulurdu. Lanet, fiziksel gücün yerini alan bir tehdit haline gelmişti. Antik Yunan ve Roma'da bu uygulama oldukça yaygındı. Bir yarışta kazanmak isteyenler, rakibini lanetlerdi. Mahkemede karşısındakini susturmak isteyenler, onun dili üzerine lanet yazardı. Aşkını elde edemeyenler bile lanetlere başvururdu. Bu lanetlerde isimler açıkça yazılırdı. Hedef kişiseldi. Lanetlerin gücü aslında inananlarda saklıydı. İnsan lanetlendiğine inandığında davranışları değişirdi. Hata yapar, korkar, içine kapanırdı. Başına gelen her olayı lanete bağladıkça bu inanç daha da güçlenirdi. Lanet, böylece kendi kendini gerçekleştiren bir döngüye dönüşürdü. Zamanla lanet yazabilenler toplumda gizli bir güç kazandı. İnsanlar onları kızdırmaktan çekinir hale geldi. Lanet, açık bir tehditten daha etkiliydi. Çünkü karşısında kim olduğu bilinmezdi. Belirsizlik, insanları susturmanın en güçlü yoluydu. Bugün bu uygulamalara batıl inanç demek kolaydır. Ancak antik insan için lanetler gerçekte vardı. Çünkü açıklayamadıkları korkularını bu görünmeyen güçle anlamlandırıyorlardı. Lanet, tanrılarla insanlar arasındaki boşluğu dolduran karanlık bir araçtı.
Antik dünyada lanetler sadece inanç meselesi değildi. Korkuyu yöneten, davranışı şekillendiren ve insanları sessizleştiren bir mekanizmaydı. Bu yüzden lanetler, görünmeyen ama etkili bir iktidar biçimi olarak varlığını sürdürdü. Kanalı takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutma. Bir inanç insanları susturuyorsa, bu gerçekten masum olabilir mi?